Arkadaşlar merhaba, bugün beraber Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne oynayacağımızı da benim arabası videoma yazın, Part 2'de şimdi kardeşime çekeceğiz. Kardeşim birazdan gelecek. Biz de şöyle girelim. Bu arada Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Kutular mı gelmiştir? Umarım kutular gelmiştir.
Arkadaşlar, kutuların gelmesini istiyorsanız
videoya like atın.
Evet arkadaşlar.
8. Seviye ulaştı arkadaşlar. Bu ne be Brawl Stars?
Oyna.
Kutular arkadaşlar, kutular geri mi geliyor? Peki arkadaşlar, istiyorsanız like atın. Bunu da görsün. Umarım kutular geri gelir arkadaşlar. Çok istiyorum. Geldiği an hep video bunu çekerim arkadaşlar. Söyleyeyim size.
Arkadaşlar,
Yani Brawl Stars'tan kurtulamazsınız. Söyleyeyim.
Arkadaşlar ya, çok seviniyorum. Siz de sevindiyseniz
like atın. Evet. Arkadaşlar aldık. Oyun valla yeni bir ender savaşçı açılıyor. Bakın ne? Arkadaşlar Brock seçerim. Ben tabii ki de Bro seçerim. Brock'u seçerim. Bro aldık.
Siz bunları oynayın. Benim telefon kastı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şuradan şunları aldım. O ücretsiz ne var arkadaşlar? He, almıyoruz. Alalım. Ya arkadaşlar mutlu olun neyse, siz de hadi kanala like atmayı unutmayın sizin değilsiniz. Hakikaten Nargi. Görevler ne gelmiş bakalım arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, değiştirmeyeceğim. Hadi başlayalım. Ya da arkadaşlar.
Sevdiğiniz oyun ne?
Benim arkadaşlar bir hoppala ama Brawl Stars'ta kutular gelirse Brawl Stars bir olur. Senin?
Benim Brawl Stars.
Arkadaşlar dediğim gibi ya benim arkadaşlar ya da kaçma yorumlarına yazın. Ya arkadaşlar kutular geri gelir ya. Çok istiyorum. Gel bak gel. Gel, sen atamazsın oradan. Ama dedim arkadaşlar. Hadi Jesse.
Let's go get it.
Ben kaleciyim. Evet, kaleye geçtim. Ya da defansa geçeyim. Ya da arkadaşlar Hakan gidiyor. Hakan vurdu, gol. Gol sevgilisi. Evet, senin futbolcu ne?
Arkadaşlar. Gel Allah rızası için gel bak. Gel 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 gel. Gel. Hani gelsene. Yes arkadaşlar, yine Hakan sü yaptı.
Arkadaşlar sizin gol sevinciniz ne?
Benim su arkadaşlar ve ben futbolcu olacağım. 60 jeton. Yeah. Arkadaşlar bu ne? Süper Ender. Destansı, bunu anlamadım ki arkadaşlar ben. Bu gibi bir şey arkadaşlar, anlamadım ya.
Değil bence.
El Primo. 8 kupa. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım ama. Ben arkadaşlar şöyle aldım.
Aa,
Arkadaşlar kardeşim. Bak ne geldi? Anlamadım.
Aa, beni niye başa attı ya?
Arkadaşlar kardeşim başarttı. Kardeşimden daha çok kupayım. Yes.
Ya of ya. Arkadaşlar siz böyle olur mu? Ama ben böyle hiç istemiyordum ki.
Az şöyle şuraya bakalım. Ama olsun arkadaşlar, çünkü kardeşimin e-postası var. Geri o hesabına geri girebilir. Ben de hesabıma geri gireceğim arkadaşlar. Yani gireyim mi? Arkadaşlar ben bu hesapla oynayacağım. Kutular gelirse o hesabıma gireceğim. Siz de görürsünüz o hesabımı. Hatta birazdan kardeşim göstereceğim de kardeşim de hesabı gitti ki. Neyse arkadaşlar, hesabıma geçince görürsünüz. Eğer videoya 5 olsun. 5 like.
Arkadaşlar biz abimle yani neydi o? Ya arkadaşlar abone olun.
Evet arkadaşlar, eğer 5 like gelirse öbür hesabıma geçiyorum. Söyleyeyim size. Ve arkadaşlar korku videosunu 52 kişi izlemiş. Ben onu çekecektim ama tekrar arkadaşlarıma ulaşamadım. O yüzden de çekerim yani.
Arkadaşlar ismim
I'm so gonna win everything.
Evet arkadaşlar, bence
Abim karar versin.
Sosis jopi yap. Bak sos. Y. Hani kutular gelecek Spike.
Öyle değil.
Şey bunu sos yaz. Sos. Arkadaşlar atamadım. Y yaz. Y yaz. Boşluk ver. J, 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 O,
O.
P yanında Y. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Spike adı. Doğru mu sizce?
Yaşım benim 8.
Evet, 8'e girdi. Ben 11'e girdim. Ve kral yaptı. Kral benim lan.
Eyvallah.
Burada Ronaldo var.
I'll fix this situation.
Oynayayım ben çünkü daha ben de.
Evet arkadaşlar, şöyle görevlerden hemen, niye ben oraya bastım? Heh, alalım. Yes arkadaşlar. Bu ne savaş 5 kazan El Primo, Poco ve da veya Drill. Arkadaşlar daha iyi olma. Arkadaşlar ben başlamadım, gördünüz mü? Arkadaşlar ben başlamadım. Poco, El Primo, Drill. Ben onlardan biri miyim? Jackie.
Arkadaşlar ben de
Evet arkadaşlar, neden? Karşıma hesap attı. Sürekli yüklemedi. Sonra telefon
Güncelleme var mı ki?
o zaman banda arkadaşlar öldüm.
Olmaz ya.
Hem olsa o zaman banda olurdu. Ve arkadaşlar bu da son maçı. Kardeşim.
Daha ben
Arkadaşlar Abubakar sandım.
Abu Bakar sandım.
Beşiktaşlar videoyu beğensin ve kutular geri gelecek sevinenler videoyu beğensin. Ve benim hesabımı görmek için 5 like gelsin. Gel bak gel. Gel gol attım resmen. Yine Abubakar gol attı.
Abu Bakar diyelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Abu Bakar'ı seviyorsanız like atın.
Hı. Şöyle arkadaşlar bize görevlere bakalım. Shelly, Poco veya Jackie ile 5 savaş kazan. Evet. 8 savaş kazan. Jackie de var. 24 düşman yok et. Jackie, Shelly, El Primo. Savaş kazan 24.
Biz 3 kişi kaldık.
Arkadaşlar biz bence 24 kişi öldürelim. Shelly çok kişi öldürebileceği için şöyle bir de teke de girelim. Evet arkadaşlar. Kardeşim daha botlarla savaşıyor.
Botlara yani herkese ne?
Evet. Ama arkadaşlar bence Shelly burada çok kişiden daha iyi. Niye Shelly'ye başlangıç yapmışlar ki? Öleceğiz resmen ya. Aldım arkadaşlar. Şu El Primo'yu da aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Balin orada ne iş var? Unuttum. Canım Jackie. Jackie gel. Videomda olsun arkadaşlar, saldırayım sana. Oo. Ve arkadaşlar öldürdüm. Karşıma öldürdüm ama botlar kaçıyor. Biraz da oynama bekle geliyor hemen.
Arkadaşlar öldüm üçüncüyüm.
Arkadaşlar bana tam Jackie geliyordu ya.
Bana Jackie geldi. Ve arkadaşlar 7 kupayı aldım. Şu anlık Ender.
Ay Jackie değil, nerede o?
Hızlı koşan neydi? Ender geçsene be. Hızlı koşan Max. Arkadaşlar karşıma Max geliyordu tam da.
Of şansıma.
Arkadaşlar biz bir de ona da arkadaş olacağız. Gir buraya. Çık buralardan falan.
Arkadaşlar siz bunları
Söyle bana bak. Burada izini lan arkadaşlar ben he söyle.
bir tane çarpı benzeyen bir şey yap.
<laughs> Tamam.
H
H tamam.
K 25
K 20 25
W
A, W.
W neydi? 8.
Bitti mi?
Hı hı. 8.
Evet 8.
Telefonum kapandı arkadaşlar.
Beni de kastı arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. O yazsın benimkini. Gir. Ha, gir artı artı.
Hı.
Kadıyla katı.
Hı.
Söylüyorum. Sil bunların hepsini.
Tamam sildim.
Çarpı.
Çarpı. Heh, tamam.
H.
H mi?
Hı hı.
Tamam.
J. J.
Y.
Yazdın mı?
Tamam.
Z.
Z.
N.
M.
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 V. Şu.
V.
Evet arkadaşlar yazdım. Şöyle arkadaşlar gelelim.
Katıla basıyorum.
Bas.
Bastım. Ha, tamam mı?
Ha, geldik arkadaşlar, kısıtlı attım. Şuradan.
Kabul edeyim. Kabul et.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar da. Benim görevim var ve arkadaşlar
Ama benim sadece şeyim var ki.
ya arkadaşlar o zaman ne vardı? Biz de El Primo'yla görevimizi yapalım. Ya arkadaşlar bir de karşından dolayı bir tek elmas kapmaca oynayabilirim. Ya. Sen niye hazıra basmadın?
İşte hiç sevmediğim şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oyun banlandı. Hiç sevmiyoruz bunu. Heh. Hazırdan çık.
Çıktım.
1, 2, 3 bas.
Let's go get him.
İyileştirim yapılamadı.
Ay kardeşim almıyor. Neden, ne dedi?
Let's go get him.
Arkadaşlar ne oluyor?
İyileştirme yapılamadı.
He doğru. Şimdi kardeşim bir tek hesaplaşma çift var da şimdi var. Arkadaşlar doğru. Hani eskiden oyuna ilk girdiğimizde elmas kapmaca vardı ya bir tek.
Arkadaşlar
Şimdi hesaplaşma var, unuttum ben onu ya.
oldu.
Arkadaşlar benim gelmedi. Arkadaşlar bundan sonra kardeşime partisine çekeceğiz. 12 dakika olmuş. İki elde oynayıp kapatırız. Şöyle arkadaşlar hiçbiri çekmiyor.
Eskiden ortada pusu yapıyorduk.
Evet. Şöyle zıplayıp. Dom dom dom. Yap ben alacaktım. Ya arkadaşlar kutular gelmesini istiyorsanız ben çok mutlu oldum. Şunu atmak istemiyorum. Like atın. Bak çalma artık adamlarımı.
Arkadaşlar ismini
Evet arkadaşlar.
merak et.
Ay yazmayın arkadaşlar. Yazmayın ne gerek var, yazmayın ya. Hadi arkadaşlar kardeşimin yorumlarını yazın. Biz de kalp atalım, ben biliyorum. Yorumlarından atalım.
Videoları söyleyeceğim ben size. Sesleniyorum şimdi.